Selam arkadaşlar. Bir yılın ardından kanalımıza video atmaya karar verdik. Bu videoda sizlere Mjolnir'i kaldıran tam tamına beş süper kahramanı derledik. Dilerseniz hemen videoya geçelim. Birinci sırada Odin, Bor ve Buri. Odin bildiğiniz kadarıyla Thor'un babası. Büyük babası olan Bor ve büyük büyük babası ise Buri. Zaten Mjolnir'i Thor'un ataları kaldırmayacak da başka kim kaldıracak? iki numara Beta Ray Bill. Kafatası şekli bir ata benzeyen ve Corbinite adlı bir ırktan gelen kahramanımız. İlk olarak Earth altı yüz on altı çizgi romanında gözükmüştür. Mjolnir'i kaldırmaya layıktır. Hatta bunu Odin'e kanıtladıktan sonra Odin ona benzer güçlerdeki ama tam olarak aynı diyemeyeceğimiz Stormbreaker çekicini verir. üç numara Superman. Birçoğunuza bu saçma gelecek. Ama evet, doğru duydunuz. Superman. Superman de Mjolnir'i kaldırdı. Adalet Birliği ve Yenilmezlerin ortak olduğu bir çizgi romanda düşmanları Kron'a karşı zorlanmaktadırlar. Son çare olarak bütün değerli eşyaları Superman'e verirler. Buna Mjolnir de dahil. Superman bu riski alarak Mjolnir'i kaldırır ve Krona'yı durdurur. dört numara Hulk. En sevdiğimiz yeşil dev de bu listede. Yenilmezlerin Thanos ile mücadelesinde çekici kaldırıp Thanos'a saldırır. Ancak Thanos da zihin taşı olduğu için zihniyle oynayıp Thor'a saldırmasını sağlar. beş numara Thunderstrike. Thor çizgi roman serisinde yer alan yardımcı karakterlerden biri olan Eric Masterson, Mjolnir'i kaldırmaya layık olduğu anlaşılınca Odin tarafından Beta Ray Bill'e verildiği gibi Thunderstrike'a da bir silah verilir. Ancak silah çekiç şeklinde değil, gürzdür. Daha sonra Yenilmezler'de Thor'un yerini almıştır. Bu videodan bu kadar.
Such a weakness.
Geri dönüş yapıyoruz. Lütfen destek olursanız çok seviniriz. Aşağıya Instagram adreslerimizi ve araştırdığımız siteyi bıraktık.
Stark was right. You do deserve it.
Sağ üstte bir anket bırakıyoruz. Onu oylayarak hangi, e, sonraki video hangisi olsun ona bakabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
You can't trick me anymore.